Arkadaşlar, ben Talha Doğan. Değerli öğrencim Tonguç'la birlikte sizlere...
Merhaba hocam, nasılsınız?
Nasılsın Tonguç?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Tonguç, de ve ki'yi yazabiliyor musun? Nasıl ayrı yazıldığını biliyor musun?
Ee, hocam o inanılmaz zor bir şey. Hiç hiçbir zaman anlayamadım.
Çok basit Tonguç. Şimdi sana öğreteceğim. Sen bile anlayacaksın ve böylece bütün arkadaşlarına...
Hocam ben bile anlayabilir miyim gerçekten?
Aynen, sen bile anlayacaksın ve insan...
Hocam burada bir gönderme mi yapıyorsunuz?
Evet, de ve ki sana gönderme yapıyorum evladım. Çünkü sen Türk eğitim sisteminde ve öğrencilik e, dünyasında en alt zeki e, şey seviyeyi temsil ediyorsun.
Çok teşekkürler hocam, sağ olun.
Rica ederim Tonguç.
Aha, hala anlayamadım ama neyse.
Bak çim adam gibi olmuş. Bunu sen mi çizdin Tonguç? Nasıl çiziyorsun ya? Şimdi D, de ve ki nasıl yazılır buna bakacağız.
Kötü çizim hocam.
Şimdi çok basit bir yöntemimiz var. Bunu bütün sorularda kullanabilirsin cümlelerde. Birçok öğrenci de bunu biliyor ama bilmeyenler için biz anlatalım dedik. Sen de bilmediğini sen anlatıyoruz.
D.
Şimdi D bağlacı bitişik yazılır, pardon D bağlacı ayrı yazılır. D hal eki ise bitişik yazılır Tonguç.
Hocam bak siz bile karıştınız en baştan ya.
Aynen ya, aynen ben bile karıştırdım. Şimdi taktiğimiz şu Tonguç. Eğer D'yi cümleden çıkarabiliyorsan ayrı yazıyorsun ama D'yi cümleden çıkaramıyorsan bitişik yazıyorsun.
Nasıl yani?
Mesela şöyle, bugün sen kalacağım diyebiliyor musun Tonguç?
Saçmalık.
Saçma. O zaman bunu mutlaka bitişik yazacaksın. Çünkü bugün sende kalacağım dediğinde cümle anlamlı oluyor. O zaman D cümleden çıkarılamıyorsa bitişik yazılıyor. Peki şuraya bakalım. Bu konuyu sen anladın diyebiliyorsun.
Diyebiliyoruz.
Bu konuyu sen de anladın diyebiliyorsun. Anlam biraz değişiyor ancak bozulmuyor. Dolayısıyla eğer cümleden çıkarabiliyorsan ayrı yazılır.
Oha hocam anladım galiba.
Anlaşıldı mı Tonguç?
Bu kadar mı hocam?
Bu kadar. Bak hatta birkaç örnek çözelim senin de anladığını görmek için.
Yok artık.
Bu olayda her iki tarafta haksız. Buradaki D bitişik mi yazılır, ayrı mı yazılır Tonguç?
Bu olay her iki taraf haks, da haksız saçmalık olur hocam.
Saçmalık olur. O zaman bu D bitişik yazılmalıydı. Bunun yazımı doğru.
Doğru.
Peki bu cümlede bir tane daha D var. Onu görebiliyor musun?
Ee, tarafta.
Harikasın. İşte ünsüz benzeşmesi kuralı yapıp böyle tarafta falan diyerekten öğrencilerin kafasını karıştırmaya çalışıyorlar. Ama sen zeki bir öğrencisin Tonguç. Peki buradaki ta ayrı mı yazılmalıydı, bitişik mi yazılmalıydı Tonguç?
Ee, bu olayda her iki taraf haksız. O- hocam ayrılı yazılmalıydı.
Diyebiliyorsun. Evet bak böyle değil. Bu olayda her iki taraf haksız. Diyebildiğine göre bu ayrı yazılmalıydı.
Diyebiliriz.
Bu ta böyle değil. Her iki taraf da olmalıydı.
O patlak bir ta olur.
Aynen böyle ta ta yapıp böyle gözden kaçırmaya çalışmış.
Ta ta ta.
Aynen evladım. Şimdi buraya geldik. Bugün bizde, yarın da sizde kalan demiş. Burada yazım yanlışı var mı Tonguç?
Ee, bugün biz, yarın siz kalalım. Hocam olmaz.
Olmuyor, olmuyor. O zaman bir kere bu bak şimdi bugün bizde önce tek tek bakacaksın.
Bitişik yazılmalı.
Gaza gelmeyeceksin Tonguç.
Ha pardon hocam.
Bak bugün biz, yarın da sizde kalalım olmuyor.
Saçmalık.
Olur. O zaman bu D bitişik yazacak. Burası doğru yazılmış.
Doğru.
Şimdi şuna bakalım. Bugün bizde, yarın sizde kalalım.
Olur.
Ha, o zaman bu ayrı yazılmalıydı.
Ayrı yazılmalıydı.
Bu yazım yanlışı var.
Evet hocam.
Şimdi devam edelim. Bugün bizde, yarın da siz kalalım.
Ee, olmaz hocam, saçmalık.
Olmaz. Ha, o zaman bu da bitişik yazılmalıydı. O zaman burada ayrı yazılması gereken da bu. Zaten bu da sınavda sorulmuş bir cümle. O zaman anlaşıldı mı Tonguç?
Anlaşıldı hocam.
D'yi cümleden çıkarabiliyorsan ayrı çıkaram...
Dong dong.
Bu ne evlat? Dong dong ne ya? Kilisede çan mı çalıyorsun ya?
Oh, hocam pardon.
Evet, öğrencilerimizden mesajlar gelmiş.
Mesaj sesi yapmaya çalıştım.
Bakalım şöyle açalım zarfı.
Hocam kim yiyorsun? Zaten açık zarf.
Teşekkür ederim Tonguç. Batuhan Atılgan, soy isminden de belli, çok atılgan bir arkadaşımız. Sizi çok seviyoruz. Derste bile hocalar sizi izletiyor demiş. İnşallah biz de sizlere faydalı olmaya çalışıyoruz Batuhan'cığım. Biz de hocalarına ve diğer arkadaşlara selamlarımızı yolluyoruz. Şimdi geldik ki'ye. Ki'de kuralımız ne biliyor musun Tonguç?
Hocam ki çok karışık hocam.
Ya artistlik yapma, karışık diyorsun.
Karışık.
Bilemeyince hep karışık der insanlar.
Ama burada da kapatacak mıyız hocam?
Esas hayır, burada kapatmayacaksın. Burada kapatırsan patlayabilirsin. Genelde burada da kapatmayı uyguluyor bazı öğrenciler. Ama buradaki yöntemimiz şu. Eğer, eğer ki'den sonra ler eki getirebiliyorsan, evet, ki'den sonra ler eki getirebiliyorsan bitişik yazılıyor.
Kiler.
Mesela bakalım. Seninkiler diyebiliyor musun Tonguç?
Diyebiliyoruz hocam.
O zaman seninkiler diyebiliyorsan bu bitişik yazılacak. Burası doğru.
Bu kadar mı?
Aynen. Peki şuraya bakalım. Akşamki olayı unutamadım. A- akşamkiler diyebiliyor musun?
Akşamkiler. Akşam olmaz hocam.
Akşamkiler diyebilirsin evladım.
Aa, diyebilir miyiz?
Hani akşamkiler farklıydı. Akşamkiler. Bak cümleyi okumayacaksın.
Ha, anladım.
Sadece şöyle.
Sadece kelimeye bakıyoruz.
Seninkiler. Sadece kelime. Az önce cümleyi okuyordun hatırlarsan.
Evet, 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 evet.
Şimdi sadece kelime okuyorsun. Akşamkiler diyebiliyorsun.
Akşamkiler, seninkiler, onunkiler, bununkiler.
O zaman aynen bunu diyebildiğine göre bunlar bitişik yazılacak. Aynen. Ama ama diyelim ki başka bir örnek yazalım. Duydum ki, duydum ki göz sesin çok güzel Tonguç ya.
Unutmuşsun gözlerimin rengini.
Duydum ki unutmuşsun beni, değil mi?
Duydum ki unutmuşsun.
Tonguç yapma bak, insanlar videoyu kapatacaklar senin yüzünden.
Hocam çok güzel bir sesin var değil mi?
Aynen, yazık olmuş bana o gözlerden bakan. Şimdi neyse. Yazık olmuş sana o gözlerden bak akan yaşlar, neyse susuyorum.
Vay süper hocam.
Bir zamanlar ben de duygus-, duygusaldım Tonguç. Şimdi buradaki ki'ye bakalım. Duydum ki unutmuşsun. Duydum kiler diyebiliyor musun Tonguç?
Duydum kiler olur mu hocam, saçmalık.
Olmuyor. O zaman ayrı yazılacak. Fakat burada bir istisna var. Demek ki kuralımız neymiş? Ki'den sonra ler gelebiliyorsa bitişik, ler gelemiyorsa ayrık dedik. Duydum kiler diyemediğimiz için ayrı yazılıyor dedik. Zaten fiillerden sonra gelen ki, de, mi hep ayrı yazılır. Fakat şuna dikkat et Tonguç. Madem ki, oysa ki, halbuki gibi ifadelerden sonra, ha, halbukiler, oysakiler, mademkiler diyemesen bile bunlar istisna, bunlar daima bitişik yazılıyor.
Halbuki.
Onlara bak.
Ha, onlar istisna sadece.
Aynen. Şimdi Tonguç'un bizi nerede paylaşacağını biliyorsun zaten. Facebook'ta, Twitter, mükemmel bir insansın.
Paylaşıyorum hocam, hiç merak etmeyin.
Şimdi o zaman ödüllü sorunun cevabını bekliyoruz yorumlara.